Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte buderus Kombi'de iki bin dokuz yüz yirmi beş arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Elektronik kart sistem problemi. Arıza durumunda cihazı bir servis öncesi birkaç kez resetlemeyi deneyin. Resetleme işlemi işe yaramazsa, yani sorun düzelmezse servis yardımı almanız gerekir. Gaz armatörü, kart gibi parçaların incelenmesi gerekli durumlarda değişimi ya da tamiri gerçekleştirilir. Siz kullanıcı olarak kombinizi resetlemek dışında herhangi bir müdahalede bulunmadan kombinize e, buderus yetkili servisleriyle mutlaka görüşme gerçekleştirin. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.